Köy hayatı nasıl? Bize köyden video çek yolla Saniş. Hep geziyorsun, gezdiklerini atıyorsun, çalıştıklarını hiç göndermiyorsun diyen arkadaşlarıma. İki gelin tarlada ne iş yaptınız? Bütün gün 3 çuval mı topladınız? Ah, o ocaklar çok mu temiz? Bakın bakalım çok mu temiz? Akasya ağacımız var. Sirkenimiz var. Bunu bilmeyenler için diyeyim. Bunun çok güzel kavurması oluyor. Çok lezzetli. Biz bunu Karadeniz olarak yeriz. Bu pıtırak, pıtır pıtır. Bu ceviz ağacı. <laughs> Ben bir ceviz ağacım Gülhane Parkı'nda. Ama ağaç Gülhane Parkı yerine bizim fındık ocağının tam da bakın dibine denk gelmiş. Sanırım gidişte bir sıkıntı olmuş, yolu şaşırmış bu ceviz fidanı. Yanlış yere konmuş. Başka ne anlatabilirim size? Vallahi görüyorsunuz. Bakın şu ilerideki ocakta. Burası bana biraz uzak kaldı. Size onu göstereyim. Böğürtlen var. Çok da güzel yenir. Size hemen onu göstereceğim bir dakika. Tabii şu otlardan, yılandan, çıyandan, kertenkeleden gidebilirsem. Heh. Çok doğal ve organik besleniyoruz. Bir yandan fındık toplarken bir yandan fındık ağacını sarmış. Bakın biz bir de bu ocağı toplamıştık ama bu fındığı görmemişik. Bu böğürtlenleri yiyerek doğal ve organik besleniyoruz. Diyorsunuz ya Saniş Saniş, bu enerjiyi nereden buluyorsun? Bu enerjiyi Guarana kahveden buluyorum. Bu bir. Köye de gelince işte böyle ottan, böcekten, doğal, organik her türlü besinden. Bir ceviz ağacı daha burada yolunu şaşırmış. Yanlış yerlere gelmiş. Yani köyde hayat bu hanımlar. Köye gidiyorum, tatil yapıyorum diyenler varsa Allah iyi tatiller. Bizim tatil böyle değişik, manzaramız da bakın çok güzel. Bu manzarayı hiçbir otelde bulamazsınız. Kendinize iyi bakın, şikayet etmeye bırakın, hayatın tadını çıkartın.